Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim yapacağız. Kalemlerimiz.
Bir avuç toprak.
Şöyle.
Biraz da su.
Hepsi Posca marka. Ama kalemlerimin içinde başka renklerde, yani başka markadan kalem de var tabi.
İşte bu. Sadece
Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi Posca hepsi. Oo, bir tane çevirdi. Tamam. Dök dök. Şimdi ne çizsek? Şuraya bakıyorum da Galatasaray logosu mu çizsek? Evet, hemen çizdiğim resmi göstereyim. Black Panther. Yazılar tersten görünüyor. Salyangoz. Arkadaşlar bundan sonra ondan sonra One circle, one circle, one big circle. Hala Madrid. Ha, bu sabahlama grubu bizim kuzenlerle yaptığımız. Allah gösterdim. Real Madrid, Real Madrid. Barcelona. Fenerbahçe ve bir sonraki sayfaya da ne yapacağız? Tabii ki de Timon Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi. Sarı kırmızı o zaman pes etmedi bakarsan.
Tabii ki de. Aslanlar yani. Timon Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı. Kurşun kalemi unutmuş. O yüzden bunu çizdim. İlk önce Galatasaray'ın şöyle bir dairesi var. İlk bizim Galatasaray'ımızın 4 yıldızını da çizelim bakalım. En sonda biten halini göstereceğim. Sonra başka Brawl Stars karakterleri falan filan. Adım adım göstereceğim. Şu anda böyle oldu. Böyle gidiyor.
Ormanda da buldu beni Kıvırcığım ya. Konunun elini açık bıraktın değil mi Arda? Bravo.
Videoya devam.
Geçirseniz iyi olur.
Şimdi şu Allah. S'yi bir çizelim bakalım. İmam Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. İmam Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Arkadaşlar, kanalı niye değiştirdim? Icardi W8E'den AEV C6J'ye. Bu arada G ve S ters görünüyor kamerada. Nedense veya düz bilmiyorum. Şu anda ters mi düz mü? Galiba. Şimdi benim çektiğimde ters, YouTube'a yayınlanınca düz olabilir. Şu an tersti. Ama normalde düz bir şey. G dedim ya. S işte. Böyle adım adım göstereceğim diyorum. Neden değiştirdim Icardi W8E'den AEV AEV C6J'ye? Çünkü Fenerbahçeliler üzülmesin diye. Ama Galatasaray editleri yapıyorum yine de. Çünkü onun için Galatasaray'ı bırakacak değilim arkadaş.
Yani Galatasaray'ı bırakacağımı sanıyorsan yanılıyorsundur kardeşim.
Nedir mavi ay?
Simon Galat.
Belki sizin için yalnızca iki basit kelime.
Simon Galat. Kısa bir video olacak çünkü Galatasaray'ın logosunu çizmek biliyorsunuz ki çok kolay. 1907'yi yazdık mı zaten. Ya beyazı alalım. Şöyle beyaz silmek için bu arada var. Ben silmek için kullanıyorum beyazı. O yüzden aldım. Silmek için kullanıyorum. Islak mendille defterimi ıslatmaya değmez. Bu yüzden ben beyaz kullanıyorum arkadaşlar.
Ayrıldık. Ama biz ayrılıyoruz.
Sen çok meraklı bir çocuksun. Eğer
Ha 1907 diyorum ya. 1905. Ben de neden 7 yazdım diyorum ya.
Bu izninizle bir veda.
Boya. Bu.
Hikayemiz burada sona eriyor.
Kendim paylanço yapayım mı? Yapacağım hadi. Video böyle devam edeceğim.
Hem de Mavi Ay'ı sevenlere. Hem de Mavi Ay'ı Mavi Ay yapan hocalarımıza. Onlar bize daima kendimize inanmayı, sabır ve merhameti öğrettiler.
Tamam. Umarım evde ıslak mendil vardır. Videodan sonra sileceğim çünkü yani sileceğim. Din din böyle oldu. Cimon Galatasaray Avrupa'nın. Yüz de boyanır ha. Islak mendille de geçer.
Bir daha video çekmek benim son videom.
Umarım.
Çünkü unutursanız işte o zaman
Umarım geçer. Geçmezse böyle okula gitmek zorunda kalacağım.
Bu kasabadan bir mavi ay geçti. Bunu unutmayın, olur mu? Bizi unutmayın.
Kızılderililer gibi oldum.
O zaman Mavi Ay efsanesi tamamen biter. Arkadaşlarımla vedalaşmayı.
Arkadan abim toz koparan izliyor. Şu anladı.
Siz sakın yapmayın. Kanserojen olur. Ben niye yaptım bilmiyorum. Üstüne daha Galatasaray yazacağız. Logo bitti. Böyle oldu. Ters G ve S şu anda. Bitmedi işim.
Oğlum çocuklar gelmedi mi hala?
Şimdi daha iyi.
İhtiyacım var. Çok az kaldı.
Ah, yedi yer boyanmış. Geç geç tırnağım.
Hiç durmadan koştuk. Vakit kaybetmeyelim diye.
Oh. Limon Galatasaray Avrupa'nın Fatihi.
O nasıl videoydu Asya? Ciğerimi deldik resmen ya.
Ga La
Gel buraya şapşal.
Ta
Hoş geldin gel.
Saray. Turuncuya benzer bir sarı.
En son Antep'ten gelen biberleri yediğimde
Sa Ray.
Tamam. Yeter abi. Yeterince aldım. Ailelerimiz bize özel 3 saat. Şimdi ise 2 saat. Asya haklı. Onu ikna etmeyi başarabilirsek
Tamam. Bye bye.